T R T Spor. Galatasaray'a Karagümrük engeli. Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında Galatasaray, evinde Fatih Karagümrük ile bir bir berabere kaldı. Türk Telekom Stadında oynanan müsabakada kazanan çıkmadı. Bu sonuçla şampiyonluk yarışında son altı maçta sadece bir kez galip gelen Galatasaray, puanını altmış ikiye yükseltti. Fatih Karagümrük de puanını kırk dokuza yükseltti. Galatasaray'da DeAndre Yedlin, yirmi sekizinci dakikada sakatlanarak oyuna devam edemedi. A B D'li oyuncunun yerine Şener Özbayraklı oyuna dahil oldu. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz sona erdi. Fatih Karagümrük, altmışıncı dakikada Alassane Endo'nun golüyle bir sıfır öne geçti. Sarı Kırmızılılar, altmış ikinci dakikada Ryan Babel'in attığı golle skoru bir bire getirdi. Hakem Ali Palabıyık'ın V A R incelemesi sonrası Galatasaray'da RyanDonk, yetmiş dokuzuncu dakikada gördüğü kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Ryan Babel, seksen dördüncü dakikada gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü. Maçın seksen yedinci dakikasında hakem Ali Palabıyık, Galatasaray lehine penaltıya hükmetti. Fatih Karagümrük'te Balkovec kırmızı kart gördü. V A R hakemi Suat Arslanboğa'nın uyarısıyla pozisyonu inceleyen Palabıyık, penaltı ve kırmızı kart kararını iptal etti. Geride kalan dakikalarda başka gol olmayınca taraflar sahadan birer puanla ayrıldı. İlk yarıdan dakikalar. dokuzuncu dakikada Gedson Fernandes'in ara pasında kaleciyle karşı karşıya kalan Mustafa Muhammed, topu kalecinin sağından ağlarla buluşturdu. Hakem Ali Palabıyık, video yardımcı hakem, V A R uyarısıyla pozisyonu tekrar izledi ve Meşin yuvarlağın Babel'in eline çarptığı gerekçesiyle golü iptal etti. on üçüncü dakikada Jimmy Durmaz'ın pasında ceza sahası içi sağ çaprazda kaleciyle karşı karşıya kalan Endo'nun şutunda, direkten dönen top Lens'in önüne düştü. Bu oyuncunun şutunda Meşin yuvarlak Yedlin çarparak uzaklaştı. yirmi birinci dakikada Balkovec'in sol çaprazdan ortasında müsait durumdaki Rocco yakın mesafeden şutunu çekti, Meşin yuvarlak yandan dışarı çıktı. otuz üçüncü dakikada Emre Akbaba'nın sağdan ortasında Mustafa Muhammed altı pas önünde topa kafayla vurdu, kaleci Viviano Meşin yuvarlağı ayaklarıyla çıkardı. Aynı dakikada Fernandes'in ceza sahası dışından şut denemesinde savunmaya çarpan top, ceza sahası içi sol çaprazda Babel'in önünde kaldı. Hollandalı oyuncunun şutunda, Meşin yuvarlak yandan dışarı gitti. kırk dördüncü dakikada Balkovec'in sol çaprazdan ortasında altı pastaki Rocco kafayla topu arkaya aşırttı. N D A O, önüne düşen Meşin yuvarlağa sert bir şekilde vurdu ancak kaleci Muslera topu kornere çeldi. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlandı. İkinci yarıdan dakikalar. elli dokuzuncu dakikada Fatih Karagümrük öne geçti. Soldan ceza sahası içine giren Salibur'un şutunda Muslera'nın çeldiği top, Endo'nun önüne düştü.
Bu oyuncunun müsait durumdaki vuruşunda top ağlarla buluştu, sıfır bir. altmış ikinci dakikada Galatasaray beraberliği yakaladı. Fernandes, ceza sahası önünde Koray Altınay'dan kaptığı topu Babel gönderdi. Hollandalı oyuncu ceza sahası içinde rakibini geçerek altı pas önünde şutunu çekti ve meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, bir bir. seksen ikinci dakikada Ömer Bayram'ın soldan kullandığı serbest vuruşta Mustafa Muhammed topa kafayla vurdu, meşin yuvarlak üstten dışarı çıktı. seksen altıncı dakikada kaleciyle karşı karşıya kalan Kerem Aktürkoğlu, Balkovec'in müdahalesiyle yerde kaldı. Penaltı noktasını gösteren hakem Ali Palabıyık, video yardımcı hakem, var uyarısıyla pozisyonu tekrar izledi ve penaltıyı iptal etti. doksan artı üçüncü dakikada Sobih'in pasında defansın arkasına sarkan Balkovec, kaleciyle karşı karşıya pozisyonda şutunu çekti, kaleci Muslera topu çeldi. Karşılaşma bir bir sona erdi. Stat, Türk Telekom. Hakemler, Ali Palabıyık, Serkan Olguncan, Erdinç Sezertam. Galatasaray, Muslera, Yedlin, D K. yirmi sekiz Şener Özbayraklı, Donk, Marcão, Ömer Bayram, Etebo, D K. seksen üç Kerem Aktürkoğlu, Fernandes, Emre Akbaba, D K. altmış sekiz Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, D K. altmış sekiz Feghouli, Babel, Mustafa Muhammed, D K. seksen üç Luyindama, Fatih Karagümrük, Viviano, Koray Altınay, D K. doksan Mevlüt Erdinç, Roko, Zukanovic, Balkovec, Efe Tatlı, D K. altmış sekiz Hedenstad, Bertolacci, D K. elli dokuz Aksel Aktaş, N D A O, Jimmy Durmaz, Lens, D K. elli dokuz Salibör, Sobi. Goller, D K. elli dokuz N D A O, Fatih Karagümrük, D K. altmış iki Babel, Galatasaray. Kırmızı kart, D K. yetmiş dokuz Donk, Galatasaray. Sarı kartlar, D K. on beş Mustafa Muhammed, D K. kırk bir Emre Akbaba, D K. seksen dört Babel, D K. doksan Fernandes, Galatasaray, D K. elli yedi Roko, D K. yetmiş Viviano, Fatih Karagümrük. Sporx. Levent Şahin'den Ali Palabıyık ve Suat Arslanboğa'ya tepki. Süper Lig'in otuz dördüncü haftasında konuk ettiği Karagümrük ile bir bir berabere kalan Galatasaray'da antrenör Levent Şahin, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. Yedlin'in sakatlığıyla ilgili konuşan Şahin, yirminci dakikada mesajı aldık. Yedlin şu an hastaneye gidiyor, kırık şüphesiyle. Burada maçla ilgili mesajı aldık, dedi. Mücadeledeki hakem yönetimini eleştiren Levent Şahin, yirminci dakikadan itibaren Riva'daki hakemlerle seste ve görüntüde bir problem oldu sanırım. Uzaktan, yakından iyi niyeti olmayan hakem grubuyla karşılaştık. Bahane değil ama oyunun sonucunu etkilediler. Futbol ve oyun adına üzgünüm, ifadelerini kullandı. Basın toplantısında da hakem kararlarını eleştiren Levent Şahin, insanlar hata yapabilir. Ancak hata ile niyeti ayırmak farklı bir şey. Galatasaray kendine yakışır bir şekilde yoluna devam edecektir, ifadelerini kullandı. Fark kapanır mı, sorusuna yanıt veren Levent Şahin, Galatasaray'ın olduğu yerde her şey olur.
Biz kendimize düşeni yapacağız ama umarım dış etkenler müdahale etmez, ifadelerini kullandı. Arda Turan, kırmızı kart yok. Yer çekiminden dolayı olmuş, pic nokta twitter nokta com slash s l c sekiz f dört x beş g iki. Sporx, et Sporx, April on, iki bin yirmi bir. Ajansspor. Burak Elmas ve Eşref Hamamcıoğlu'ndan Ali Palabıyık ve T F F'ye gönderme. Ajansspor Haber. Galatasaray Spor Kulübü Başkan Adayı Burak Elmas, sarı kırmızılı takımın evinde Fatih Karagümrük ile bir bir berabere kaldığı maç sonrası sosyal medya hesabından Türkiye Futbol Federasyonu'na tepki gösterdi. Galatasaray asla unutmayacak. Elmas paylaşımında, Ali Sami Yen'e yolladığınız tetikçilerin hesabını vereceksiniz. Şu anki sessizlik sizi umutlandırmasın. Galatasaray asla unutmayacak. Türkiye Futbol Federasyonu ifadelerini kullandı. Taraftar kırmızı bekledi, Yedlin maça devam edemedi. Evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlayan Galatasaray'da karşılaşmanın ilk yarısındaki bir pozisyon, sarı kırmızılı taraftarları çileden çıkardı. Lens'in başrolde olduğu pozisyonda, topu ayağından çıkardıktan sonra Yedlin'in ayağına basan Hollandalı futbolcu, hiçbir şekilde cezalandırılmadı. Galatasaraylı taraftarların kırmızı kart beklediği pozisyonda DeAndre Yedlin sakatlandı. Donk kırmızı kart gördü. Karşılaşmanın yetmiş beşinci dakikasında orta sahada Ryan Donk'un, Artur Sobiech ile girdiği iki mücadele sonrasında hakem Ali Palabıyık oyunu durdurdu. Daha sonra V A R'ın uyarısıyla pozisyonu izleyen Palabıyık, yetmiş dokuzuncu dakikada Donk'a kırmızı kart gösterdi. Penaltı V A R'dan döndü. Ayrıca hakem Ali Palabıyık, son dakikalarda gole giden Kerem Aktürkoğlu'na faul yapıldığı gerekçesiyle Fatih Karagümrük'te Balkovec'e kırmızı kart verdi ve penaltı noktasını gösterdi. Ancak V A R'a giden Ali Palabıyık penaltı ve kırmızı kartı iptal etti. Eşref Hamamcıoğlu, kim hesap soracak? Sarı kırmızılı takımda bir başka başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu da, bir bir berabere biten Fatih Karagümrük maçı sonrası sosyal medya hesabından maçın hakemi Ali Palabıyık'ın verdiği kararlara isyan etti. Hamamcıoğlu paylaşımında, Galatasaray saha dışında aleyhine oynanan oyunları izlememeli. Bu akşamki hakem rezaletinin hesabını kim soracak, kim verecek, ifadelerini kullandı.